Üç kadın daha hayatını kaybetti bugün. Üçünün de katilleri eşleri. İzmir'de iki çocuk annesi 45 yaşındaki kadın kocasının bıçak darbelerinden kurtulamadı. Yalova'da ise 39 yaşındaki talihsiz kadın eşi tarafından kurşuna dizildi. Üçüncü kadının ölümüyle ilgili her ne kadar koca gözaltına alınmış olsa da kaza ihtimali var. Eşini kamp yaptıkları sırada tüfekle vurarak öldüren koca ifadesinde silahının kazara ateş aldığını iddia etti.
Serpil Güral 45, Belgin Aslanoğlu 39 yaşındaydı. İkisi de kadına şiddetin son kurbanları oldu. İzmir'de yaşayan 45 yaşındaki Serpil Güral, eşi Ahmet Güral hakkında 22 Eylül'de bir ay süreyle uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Uzaklaştırma kararı da engel olmadı. İki çocuk annesi kadın kocası tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Cinayetin ardından 48 yaşındaki saldırgan gözaltına alındı. Yalova'da Belgin ve Özgür Aslanoğlu çifti arasında bir süredir sorun vardı. Son tartışmalarında zanlı koca tabancayla eşine ateş açtı. Göğsünden vurulan 39 yaşındaki kadın silah tutukluk yapınca kaçmaya çalıştı ancak saldırgan peşini bırakmadı. Sokak ortasında bir el daha ateş etti. Belgin Aslanoğlu hayatını kaybetti. Kaçan katil zanlısı aranıyor. İzmir Urla'da ise 32 yaşındaki Burçin Razak Akyürek eşiyle kampa gitmişti. İddiaya göre genç adam araçta tüfeğini temizliyordu. O sırada silah ateş aldı. Saçmalar aracın dışındaki kadına isabet etti. Talihsiz kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Gözaltına alınan eşi ilk ifadesinde tüfeğin kazara ateş aldığını söyledi. Soruşturma sürüyor. Çiftin olaydan bir gün öncesinde sosyal medyada kamp yaptıkları anların görüntülerini paylaştıkları ortaya çıktı. 32 yaşındaki genç kadından geride bu görüntüler kaldı.